Galatasaray Teknik Direktörü bir şeyle geldi. Yani bir bahaneler. Yani bu kadro benim kadrom değil. Bu herkes gelirken aynı şeyi yapmıyor mu hocam?
Ah canım kıyamam Tudor'um benim.
Yani belli, elindeki kadro belli.
Lan bırak bu işleri. Başarısızlık başladı mı? Puan kayıpları oldu mu? Bu kadro benim değil. Bak teknik direktörler iki tane işi yıllarca Türkiye'ye yedirirler. Yedirdiklerini zannederler. Zaman zaman da yedirirler. Devre arası gelen, lig başladıktan sonra gelen teknik direktörler işler kötü gittiği vakit iki tane cümle söyler.
Advokat, Tudor. İkisi de aynı şeyi yapıyor.
Bu kadroyu ben yapmadım. E bunu babam da biliyor. O zaman niye geldin lan?
Gelirken.
O zaman niye geldin hemşerim? Karabüyü satıp niye geldin? İki, bu kadro çalışmamış.
Klasik laf değil mi bunlar?
Klasik laf. Bunu da Türkiye yer. O zaman niye geldin diye kimse sormaz. Şimdi ben kulüp Dursun Özbek'e soruyorum. Şayet Tudor şu ana kadar geldiği bütün maçları kazansa ve hele hele denk gelse eğrisi olursa Galatasaray'ı şampiyon yapsaydı. Tudor'un Florya'ya heykel, Tudor en büyük Tudor der. Lan Tudor şu demeyecekti. Bu takımı ben kurmadım. Bu takım yetersiz. Bu takım idman yapmamış demeyecekti. Ben şampiyon yaptım diyecekti.
Sihirli değneği vurdum diyecekti.
Şampiyon olduktan sonra bir telefon gelecekti. Igor, Juventus senin yuvan. Bu, bu takımda altı sene oynadın. Seni hoca olarak istiyor. Ve şunu diyecek. Klasiktir. Juventus benim yuvam. Beni ben yapan Juventus. Burada çalışmak benim için sadece bir şereftir Alberto diyecek. Peki diyecek, Galatasaray'da sözleşmem var, nasıl yapacağız?
O da importante diyecek.
Ah, no problem diyecek.
Ona da
Şimdi zamanında Karabüyü'yü satıp no importante diyen Tudor başarılı olsaydı Juventus'a gittiğinde Galatasaray'a böyle yapacaktı.
kaymışım important.
No importante cimbom diyecek. İşte bunu anlaması lazım o Dursun Özbek'in. Evet başka.